Dum dum dum. Three, six, nine, damn yeah. She just like it to me one more time and roll. Get low, get low, get low, get low, get low, get low.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Özbulu Lojistik ailesi var yanımızda. Özbulu Lojistik ailesi, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Eyvallah. Araya pinkler çıksa bile hepimiz güzeliz. Hepimiz birlikte güzeliz. Bugün konvoyumuz var arkadaşlar. Promos'tayız. Promos'un o güzel Özbulu Lojistik ailesine, üyesine, yönetim kadrosuna, en önemlisi Erdal Reis'e teşekkür ederim dahil ettiği için beni konvoya.
Ne demek kardeşim, ne demek, her zaman, her zaman yerin ayrı bizim için biliyorsun.
Çok sağ olasınız. Eyvallah. Çok sağ olasın abi. Ben kısaca bir haritayı göstereyim arkadaşlara müsaadenizle olursa. Kalpli tırlarımızı aldık. Bakalım kızlarımızları gezdireceğiz. Bakalım hayırlısı yani ne olacaksa. Evet arkadaşlar. Romanya Yaş şehrinden efendime söyleyeyim Plevne'de bitireceğiz. Plevne. Ay canım pilav çekti yemin ederim Plevne'yi duyunca. Neyse.
Bir an baklava bir şey. Evet, bugün videomuzun konusu arkadaşlar Ahmet abimiz belirleyecek konumuzu. Çünkü Ahmet abimiz yaşça büyük. Askerlik anılarını anlatacak. Hayat tecrübesi bizden daha profesyonel. Erdal abi de tabii ki de. Erdal abi de geçmek olmasın. Büyüklerimiz onlar. Konumuzu o belirleyeceğiz. Dilerseniz çıkalım. Konvoyda muhabbet edelim. Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada.
Yalan yok.
Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Eyvallah eyvallah. Evet, biraz hızlı düşürelim. Abi turbe mi taktınız ya maşallah.
Turboya takmadık. Şu anda 75 sabit gidiyoruz. Arkadaşlar sola dönüyoruz buradan.
Tamamdır.
Yavaşlayalım biraz. Dönerken çarpmayalım.
Evet, bu arada Ahmet abimiz var. Askerlik anılarını anlatıyor arkadaşlar.
İşte gece yemek yeme olayı bizde şöyle oluyordu. Kıbrıs'ta muhaberede olduğumuz için gece yemekhane full açık.
Hı.
Bizim muhabere merkez 24 saat görevde.
Oğlum en sevdiğim yemek ha.
Çünkü santral 2 vardiya çalışıyordu. Gececiler ve gündüzcüler olmak üzere.
Bu arada YouTube kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Haber merkezi de aynı şekilde gececisi vardı, gündüzcüsü vardı. Ben hatçıyım. Bizim hat bölümü işte sabah 8 akşam 5 görev yapıyordu. Çünkü komutanların olduğu saatlerde. Neyse işte yemek istiyoruz gece. Karnımız acıkıyor. Ve Kıbrıs'ta olduğumuz için TÜYÜT diye bir şey vardı.
Oo, evet.
TÜYÜT dediğimiz Türkiye'yi ücretsiz arama 3 dakikalık. Bizim santrali arıyordu koğuştan arkadaşlar.
Şunları tokatlayayım ben ya.
Diyorlardı ki işte TÜYÜT var mı?
Ey yavrum be Özbol ailesi. Çek kenarı çek.
TÜYÜT müsaitse biz arkadaşlara veriyorduk. 3 dakika boyunca ücretsiz olarak görüşebiliyorlardı. Türkiye'deki aileleriyle.
Gözümde canlanmış.
Bir de sınırsız hatlarımız vardı komutanlara verdiğimiz.
Dur Ahmet abi kızımız.
O 3 dakikalık hatlardan bağlıyorduk veyahut da işte TÜYÜT böyle çok sevdiğimiz arkadaşlarımıza falan veriyorduk. Yemekhanedekiler arıyorlardı. İşte TÜYÜT var mı? Veyahut da Türkiye'ye sınırsız hat var mı? İşte kız arkadaşıyla falan konuşacak ya. Diyorduk ki sen bize oradan işte yemekhanede bir sucuk yap. Ne bileyim bir sucuklu yumurta yap. Biz de sana sınırsız hat verelim. Bu şekilde anlaşıyorduk ve onlar bize sucuklu yumurta vesaire yapıyorlardı.
Ben niye
Biz de onlara sınırsız hat veriyorduk. Yani Türkiye'yi arıyorlar sevgilileriyle, aileleriyle istedikleri kadar konuşabiliyorlardı.
Ah.
Bir günlük mü abi onlar?
Nasıl?
Sürekli sınırsız olarak mı yoksa günlük falan mı?
Yok yok, sınırsız. Ama o sınırsız hatlar genelde komutanlara falan veriliyor. Biz onları işte kendi aramızda arkadaşlarımıza veriyorduk. Veyahut da kendimiz arıyorduk.
Az kalsın da tostluyordun yemin ederim.
Tabii akşamları yemek olayını bu şekilde çözüyorduk. Gece saat 12'de, 1'de, 2'de. Bu şekilde anlaşmalarla yapıyorduk. Veyahut da dışarıdan yemek söylüyoruz. Nizamiye'deki işte asteğmen veyahut da astsubay kim kalıyorsa o gün nöbetçi. Atıyorum.
Bayan var mıydı komutan?
Vardı vardı. Ya Kıbrıs Kolordu olduğu için Kolordu'da vardı yani bayağı astsubaylar.
Yavşayan var mıydı? <laughs>
Ya yavşayan askerler yani bizim olduğumuz yerde yoktu.
Var mıydı öyle?
Yavşayamıyorsun yani zaten çünkü ya onu bilemem.
Ama komutanlar yavşardı ha.
Şöyle söyleyeyim sana, bizim olduğumuz yer kolordu olduğu için mesela bizim komutanımız, kolordunun komutanı Korgeneral'di. Ne yaptın bana
Pardon.
Ya
çarptın?
Fare takıldı ya.
Eyvah.
Arkadan gelenler benzinliğe girsin.
Neyse.
Aa!
Tabii kolorduda hep albaylar, yarbaylar bu şekilde komutanlar.
Ulan var ya daha
Ahmet abi lafını bölüyorum da.
Ben zaten herkes tanımış
yemin ederim var ya. Alemsiniz ya.
Oğlum.
Vallahi çılgınla ben gidiyorum.
Komutanlar hep yüksek komutan olduğu için ister istemez sıkıntı çıkıyordu.
<laughs> Yine
Pardon pardon.
Ahmet abi
Oğuz sapıttı.
Efendim Mehmet.
gitti.
Konvoy bitti mi?
Kalmadı bir şey ya.
Yok ya, 9 kişi hâlâ
<laughs>
Merdan gitsin.
benim taptam oldu.
Pardon kanka ya. Sapıttı bir anda Oğuz.
Evet var ya daha burada olması lazımdı.
Sıkıntı yok. Ya güzel askerlikti ya gerçekten.
Abi.
Ya mesela dışarıdan yemek söylüyoruz. Kıbrıs'ta dürüm söylerdik ve o gün nizamiyedeki astsubay veyahut da asteğmen eğer ki böyle dışarıdan yemek getiremezsiniz dediyse şöyle bir taktik uyguluyorduk. Nizamiye'nin telefonu var arkadaşlar. Nizamiye'nin telefonunun hattını ben çekiveriyordum, kablosunu. Telefon kesiliyor arızası ve arızalı çalışmıyor ama Nizamiye'nin de telefona ihtiyacı var. İşte bize şey geliyordu, bildirim. Gece şey yapmak istiyorlar. Telefon arızalı olduğu için telefonu yapalım diyorlardı.
Konuşmak.
Biz de diyorduk tamam, telefonu yaparız. Komutanım işte sabaha anca halledebiliriz. Ya gece bize lazım. Tamam komutanım işte bir şekilde halledelim.
Çok güzel yollar var ya.
Ben astsubayımıza söyleyeyim, nöbetçi astsubayımıza yapalım. Komutanım sizden bir ricamız var. Söyleyin bakalım. Komutanım biz akşam yemeği güzel değildi. Yemek yiyemedik. Dışarıdan işte bir şeyler söyleyeceğiz ama sanırım bu akşam da siz izin vermemişsiniz. Bir tolerans gösterebilir misiniz? Kaç kişisiniz? İşte komutanım biz 15 kişiyiz. İşte toplamda bir 20 tane falan dürüm söyleyeceğiz. Yanında ekstralar falan gelecek. Tamam, kimsenin haberi olmasın başka. Sadece size özel söyleyebilirsiniz. Biz tabii söylüyorduk ekipçi arkadaşlarla.
Abi çok güzel komutanı varmış ya.
<laughs> Vay be.
Komutan harbiden güzel komutanmış.
<chuckles> Var.
Ücretini kim ödüyor abi?
Kendimiz ödüyorduk ya.
Peki bir şey diyeceğim sana.
Ha.
Heh.
Bu alkol malkol davaları var mıydı ya orada? Bazı askerlikte içiyorlardı komutan. Fırça mırça.
Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Kıbrıs'ta alkol ucuz arkadaşlar ve gerçekten Tamam.
Yok askerlikte diyorum ben, askerin içerisinde.
Şöyle, askeriyenin içinde tabii ki.
Çaktırmadan. Hatta adam hasta olma numarası yapıyor, alkol alıp şeyde içiyor yani yatakhanede.
Oho, neler neler var. Bak sana anlatıvereyim. Ben kendim hatçıyım. Ben Nizamiye'den girip çıkarken bir tane çanta elimde ve X-ray cihazına girmiyordu çanta. Sonrasında işte kontrol edilmiyordu. Çünkü hatçıyım abi. Hat arızasına gidiyorum. Etrafta lojmanlar var ya. Hat arızasına gidiyorum diyordum. Ve Dışarıdan çantanın içine viski koyup içeriye soktuğumuz, işte, votka koyup soktuğumuz oldu yani.
Sola dön.
Çok oldu ve içeride içti arkadaşlar. Ben, içeride içmedim ama dışarıda deniz kenarında içtim. Çünkü Kıbrıs'ın efsane bir, Girne'nin daha doğrusu.
Deniz kenarı aynen.
Deniz kenarı çok güzeldi. Oralarda içtim yani. Ve, hani, böyle askerlik anılarını anlatırken şimdi o günleri düşünüyorum. Çok güzel günler geçirdik. Çok eğlenceliydi. Çok zor günler de geçirdik. Mesela en güzel anımı anlatayım size. Ben askerden izne geldim. Evime geldim.
Hı hı.
Gömleğimi falan çıkarttım, böyle üstümü değiştirdim, eşofmanları giydim. Rahat bir şekilde takılıyorum evde. Annem çamaşırları yıkıyor. Makinenin oraya gittim. Aklıma geldi. Anne dedim, gömleğin ceplerini kontrol ettin mi? Yok, hayır, ne oldu? Dedim izin belgeleri vardı.
Aha, geçmiş olsun.
Benim izin belgeleri yıkandı. Evet. İzin belgeleri yıkandı.
E ne oldu sonra?
Hayda.
En heyecanlı yer, en heyecanlı.
Kıbrıs'ı
Evet.
Adem çok heyecanlandı.
aradım. Kıbrıs'ı aradım.
30 saniye reklamlardan sonra devam edecek.
Komutanlara ulaşamadım. Yazıhaneyi. İşte oradaki yazıcı arkadaşlarla konuştum. Dediler, şeye git, Edremit'teki askeriyeye git. Oradan bir tutanak tutulsun. Şey yap. Dedim tamam. Buraya Edremit'e gittim.
Evet, sevgilisi arıyor bu arada Ahmet abinin.
Arkadaşlar pardon, babam arıyor.
Tamam tamam. Evet, ben devralıyorum arkadaşlar.
Böyle.
Kusura bakmayın.
Baba!
Sen hayal ederek anlat.
Ben mikrofonu kapatayım arkadaşlar. Siz devam edin.
Evet arkadaşlar.
Beyler kaza var.
Benim de evet arkadaşlar, benim de üniversite anımı anlatıyorum.
At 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 at. Ya.
Ya
Ya sen dur anlatma bir dakika.
şimdi ben Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde okudum.
Memleket.
Dediler ki pijama partisi var dediler. Gelir misin dediler bana. Ben de pijama duyunca tabii aklım hayalim gitti şimdi. Pijama pijama kızlar mızlar. Tamam dedim, eyvah. Ortam şahane akacak dedim. Arkadaş girdim girmez olaydım yemin ederim. Orada rengim falan gitti. Rengim bozuldu. Kendimden geçtim. Her yerde böyle erkek, kızdan çok erkek var. Sonra dedim bu bizi döverler dedim. Boş ver ya dedim, çık git. Sonra öyle bir aksiyon işler oldu bu arada. Evet, sözü Erdal abi bırakıyoruz. Erdal abi.
Eymen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Var mı beyler böyle aksiyon işler falan?
Kanka benim anılarım, sakın evlenmeyin.
Gözümde canlanmış koskoca mazi.
Bu ne be abi böyle? Eymen. Kanka sen bunu kapatın ama.
Sevgilim nerede? Bak canlı müzik veriyorum ha. Ben neredeyim?
Anlamadım kanka, bir daha söyle bakayım.
Sesim geliyor mu benim?
Geliyor kanka.
Geliyor azizim.
Ben bir anı anlatabilir miyim?
Mehmet tabi anlatabilirsin, buyurun.
Şimdi lisedeyiz de. Lise 3 filan. Emre 19'da benim lise arkadaşım buradaki. İşte okuldan çıktık, erken çıktık. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Arkadaş dedi bir tane bayan var, gidelim oraya.
Allah Allah.
Dedim 3 kişiyiz.
Allah Allah.
3 kişilermiş. Evet.
Bir de
Allah Allah, ilginç.
Kişiyiz.
3
Fazla mı
Dedim nerede dedim.
kişiydiler.
sanki ya?
Adam da bir tane mahalle söyledi. Mahalle iyi bir yer değil. Hiç iyi bir yer değil. Yani girerken insanlar herkes herkesi tanır.
Evet.
Yabancı girmez fazla. Neyse biz de oraya yakın oturuyoruz abi. Tanınıyoruz biraz.
Evet.
Girdik. Git, bayan evde yok. Arkadaş diyor ki lambası yanıyor diyor. Ben biliyorum o evde kesin diyor. Gireceğiz buraya diyor. Ben diyorum ki oğlum evde yok kadın. Nereye gireceğiz? Kardeş diyor olsun siz bana bir tane kredi kartı verin diyor. Ben bu kapıyı açarım. Neyse yarım saat uğraştık abi. Kart mart kapı. Kapı da eski döküm kapı abi. Ev de yıkılıyor böyle. Gör. Yani tekme vursan ev yıkılır. Neyse
Mehmet, Mehmet.
<unintelligible>
efendim.
Allah.
Arkadaşlar tek sıra halinde bekleyin. Tek sıra halinde yanaştıkça yanaşalım. Mehmet geri gideceksin biraz.
Mehmet.
Ben yanaşayım.
Evet
Tamam.
Benim önüm.
Mehmet'im, anını anlatıyordun.
Beyler benim arkamdakiler. Geri gelin beyler.
Evet sonra.
Neyse abi
Adem sen bir geriye gelebilir misin?
Evet neyse.
bu kapı açılmaz.
Tamam.
Dedik ne yapacağız? Dedim siz dedim sokağın başına gidin. Ben dedim o kapıya sağlam bir tekmeyi vurayım. Açıldı açıldı.
<unintelligible>
Açılmadı dedim. Hak'tan hayırlısı dedim.
<laughs>
Neyse ben çantamı verdim bunlara. Bunlar gitti sokağın başına. Abi ben sağa sola baktım kimse yok. Gerildim kapıya tekmeyi bir vurdum.
Of.
Abi kapı kıpırdamadı.
O kadar sağlam kapıymış.
<laughs> Sana yemin ediyorum yok. Ayağım böyle sallandı. Kapı tık yok. Neyse kapıdan ses çıktı ya abi demir döküm kapıdan güm diye. Sokağın başından biri lan diye bir bağırdı. Dedim öldük. Adam evin içine girdi abi. Ben koşmaya başladım.
Emre.
Neyse şu anda kovalamaya başladı bizi sokağın başından. Biz sokağın diğer tarafındayız.
Tamam abi hadi film fragmanlarını çevirdin yemin ederim. Anla şunu. Videoyu kapatacağım.
Neyse o abi onlar koşuyor biz kaçıyor. Ben bir ara arkamı bir döndüm.
Tamam abi kaçıyorsun tamam.
Adamın elinde büyük bir zırh.
<laughs>
Diğerinin elinde büyük bir bıçak. Bizi kovalıyor. Deli gibi.
Mehmet.
Üç mahalle koştuk abi. Sonra da kadın taşındı oradan.
Güzelmiş. Ben bu arada herkes
Mehmet dümdüz geri git. Kaşmer araya girer.
ben o zaman videoyu bitireyim abilerim. Bu arada herkese Özbulu ailesine çok teşekkürlerimi sunmaktayım. Çok sağ olasınız arkadaşlar. Abilerim, kardeşlerim.
Eyvallah, sağ olasınız. Ne demek arkadaşlar?
Eyvallah kardeşim.
Eyvallah. Şu askerlik anılarını fazla dinleyemedik arkadaşlar. Bu serinin devamı için deli atarsak Ahmet abinin bütün seri maceralarını dinleyeceğiz bu arada videoda. Söz veriyor musun bu arada Ahmet abi?
A, lütfen, tabii ki söz veriyorum.
Tamamdır arkadaşlar.
Bir dahaki videoda bu videoya like atın, abone olun. Bir dahaki videoda emin olun ki çok daha güzel askerlik anılarım gelecek. Çok eğleneceğiz.
Tamamdır o zaman. Arkadaşlar o zaman hoşça kalın. Bizimle kalın. Sağlıcakla kalın.